Herkese merhabalar. Hükümette qbot chatbot nedir? Hükümetteki qbot chatbotlar, vatandaşlara sık sorulan soruları yanıtlamak, devlet hizmetleri hakkında bilgi sağlamak ve hatta vatandaşların belirli işlemleri tamamlamasına veya hizmet talep etmesine izin vermek gibi çeşitli görevlerde yardımcı olmak için kullanılabilir. Bu qbot sohbet botları, devlet web sitelerinde, sosyal medya platformlarında veya mesajlaşma uygulamalarında kullanılabilir ve vatandaşlara yardım sağlamak için 7/24 kullanılabilir. Ek olarak, devlet qbot sohbet robotları, devlet çalışanları için tekrar eden görevleri otomatikleştirmek ve verimliliklerini artırmak için de kullanılabilir. Devlette qbot chatbot'un avantajları nelerdir? Hükümette qbot sohbet robotlarını kullanmanın faydaları. 1. Bilgiye gelişmiş erişim. qbot chatbotlar, vatandaşlara devlet hizmetleri ve politikaları hakkında bilgilere hızlı ve kolay erişim sağlayarak, yüz yüze ziyaret veya telefon görüşmesi ihtiyacını azaltabilir. 2. Arttırılmış verimlilik. qbot chatbotlar, devlet çalışanları için tekrar eden görevleri otomatikleştirerek, onları daha karmaşık görevlere odaklanmaları için serbest bırakabilir ve genel verimliliklerini artırabilir. 3. Maliyet tasarrufu. qbot chatbotlar, devlet çalışanlarının belirli sorgulama türlerini ele alma ihtiyacını azaltabilir ve bu da devlet için maliyet tasarrufu sağlar. Devlette qbot chatbot'un kullanım durumları nelerdir? Devlette qbot sohbet robotlarının birçok potansiyel kullanım durumu vardır. 1. Devlet hizmetleri hakkında bilgi sağlama. qbot chatbotlar, vatandaşlara pasaport başvurusu veya oy kullanmak için kayıt yaptırma gibi farklı devlet daireleri tarafından sunulan hizmetler hakkında bilgi sağlamak için kullanılabilir. 2. Sıkça sorulan soruları yanıtlama. qbot chatbotları, devlet politikaları ve prosedürleri hakkında sık sorulan soruları yanıtlamak için kullanılabilir ve devlet çalışanlarının bu tür sorgulamalarla ilgilenme ihtiyacını azaltır. 3. İşlemlerin tamamlanması. qbot chatbotlar, vatandaşların ehliyet yenileme veya ceza ödeme gibi belirli işlemleri yüz yüze ziyarete gerek kalmadan tamamlamalarını sağlamak için kullanılabilir. Ek olarak, devlet qbot sohbet robotları, devlet çalışanları için tekrar eden görevleri otomatikleştirmek ve verimliliklerini artırmak için de kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.